Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Supara Yayınları'nın Türkiye Genel Denemesinin A Y T kısmının çözümlerini sizler için yapacağım. Geometrisi arkadaşlar yirmi yedinci sorudan başlıyordu galiba. Şuradan evet. Ee, hemen birinci sorumuza başlayalım. Bakalım ne demiş bize. Dik koordinat düzleminin ikinci bölgesinde bulunan bir A noktasının Y eşittir mx doğrusuna göre simetrisi birinci bölgedeki A üssü M bir noktasıdır. Tamam. A, O A üssü seksen derece olduğuna göre O A doğrusunun y ekseniyle yaptığı dar açı kaç derecedir demiş bize. O zaman arkadaşlar bakın şöyle yakınlaştıralım. Bakın simetrisi alındığı için arkadaşlarım toplamda seksen derece olduğu için demek ki şuradaki açımız kırk derecedir. Buradan buraya kadar açımız kırk derecedir diyeceğiz. Bizden zaten istenilen şuradaki bakın şuradaki minik açı. Oraya da biz ne diyelim hocam? Buraya A diyelim. Yani bizden ne istiyor? A açısı isteniyor. Peki. Şimdi noktamızı indirelim buradan. Noktamızı şöyle indirdik. Hocam buradan buranın apsisi M. Bunun arkadaşlar ordinatı bir. Ben şuradan da şöyle tatlı bir tane doksan derece indireyim bakın. E bunun eğimi y eşittir mx doğrusu olduğu için demek ki burası M'dir. Demek ki şuradan şuraya kadar bakın O K mesafesi demek ki bir oldu. Peki arkadaşlar bakın ben buradan bir şey gördüm. Dikkat ettiniz mi? Bakın ben şuradaki açıma şöyle alfa dersem. Şuraya alfa dersem. Dikkat edin buradaki iki üçgen yani şuraya A desek A O K üçgeni ile O A üssü N üçgenleri eş üçgenlerdir. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın dostlar burada alfa biri görüyor. Demek ki burada alfa biri görüyor. Neden? Alfa artı kırk arkadaşlar M'yi görüyorsa demek ki alfa artı kırk da M'yi görüyor. O zaman bu iki üçgen eş üçgendir. Yani A O K üçgeni ile O A üssü N üçgenleri eş üçgenlerdir. Peki bitti aslında. O zaman alfa artı alfa artı kırk eşittir nedir hocam? doksan derece. Yani buradan iki alfa ellidir. Alfa eşittir yirmi beş derece geldi. Yani O A üssü N üçgeninde iç açılarını topladım arkadaşlar. Peki o zaman alfa yerine bakın şuradan artık buraya kaç yazabilirim? yirmi beş. Peki şuradaki açımız başlangıçta kırk dereceydi. Bakın e ben buranın doksan olduğunu biliyorum. Dik koordinat düzleminin arkadaşlar. Şuradaki açının yirmi beş olduğunu artık biliyorum. Neden? Çünkü buradaki açımız doksan derecedir. E peki buradan buraya kadar az önce kırk olduğunu söyledik. Demek ki A, A artı A artı yirmi beş eşittir kırk olacak. Buradan A eşittir on beş derece gelir diyeceğiz. Birinci sorumuz için cevap A şıkkı bulunmuş oldu canlar. Tamam mıdır? Yani burada bileceğimiz şey nedir? Bakın şuradaki iki üçgenin eş üçgenler olduğunu bilmek. Peki ikinci soru. Yukarıdaki birim kareleri ayrılmış zeminde verilen silecek şekil birden şekil ikiye gelene kadar en az kaç birim karelik alanı siler? Şimdi canlar bakın ilk önce yarıçapımızı bir bulalım. bir, iki, üç, dört. Demek ki burası kaç birim? dört birim. Buraya bakalım.
Şuranın da zaten dört olduğunu biliyorum. Peki şuradan tatlı bir dikme indirelim mi? Şuradan da bir dikme indirelim. O zaman burası ne oldu? iki oldu. Aa, otuz altmış doksan üçgeni geldi. Gördük mü hocam? Nereden anladım? Çünkü bir üçgende bir, bakın bir kenar A iken doksanın gördüğü on iki kat olurken orada otuz altmış doksan üçgeni var. Demek ki başlangıçta bu açımız kaç derecedir arkadaşlarım? altmış derece. Buna dikkat edelim. İkinci şekle gelelim. Yine burası bir, iki, üç, dört. Burası dört. Dikkat edin buradan buraya kadar arkadaşlar herhangi bir tane şey uzunluğunda değil. Birim karelik uzunluğunda, uzunlukta olmadığı için ben şuradan tatlı bir tane dikme indireceğim bu sefer. Bakın dikkat edin. Demek ki burası kaça kaç? ikiye iki. Artık buradaki açımız kaç derece oldu? kırk beş derece oldu. Çünkü iki, iki, iki kök iki, kırk beş, kırk beş geldi. Başlangıçta açımız altmış dereceyken kırk beş derece oldu. Demek ki arkadaşlar on beş derecelik birim karelik alanı silecektir. O zaman şunu diyeceğim. Pi çarpı yarıçapımız dört, dördün karesi on altı çarpı kaç dereceydi? on beş. on beş bölü üç yüz altmış diyeceğiz bu soru için. Peki şuradan sadeleştirmemizi yapalım hocam. Buradan ne gelecektir? Ee, arkadaşlar dörde bölelim. Hocam buradan dörde böldüm. Burası doksan oldu. Bunu dörde böldüm. Burası dört oldu. Ee, ikiye bölelim hocam kırk beş oldu. Yine ikiye bölelim hocam kaç oldu? Yine iki oldu. Peki bu bunun kaç katı? O üç katı. Demek ki iki pi bölü üç benim cevabım olacaktır bu soru için. Tamam mıdır canlar? Evet, gelelim ee, yirmi dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde orijinden D noktası beşe beş noktasından geçen D doğrusu ile bir dik kenarı bu D doğrusu üzerinde olan A B C dik üçgeni verilmiştir. A B C üçgeni ile ilgili tam bilgiler verilmiş. Peki dikkat edin arkadaşlar, D noktası beşe beş noktası olduğu için demek ki bu nokta nedir aslında? Bu hocam bakın y eşittir x doğrusu, yani kırk beş kırk beş derece olarak gelir. Peki şurası kırk beşe kırk beş yazdım. Peki ondan sonra B O'nun bakın bir dikme daha indireceğim. Bakın canlar, bakın şuradan bir dikme indirdim. Demek ki şurası kaça kaç? Burası bire bir burası çünkü kırk beş kırk beş doksan ya. Demek ki B'nin koordinatlarını ne buldum? bire bir buldum. Peki paralellik vermiş. Diyor ki A noktası B ile D'nin orta noktası. Çok güzel. O zaman hocam B'nin koordinatlarını şöyle bulduğumuza göre orta nokta formülünden bakın arkadaşlar D noktası beşe beştir. B noktası bire bir. O zaman orta noktasından ben kaça kaç buldum? bir artı beş bölü ikiden burası üç yapar. Yine bir artı beş bölü ikiden demek ki A noktasının koordinatları kaça kaç? üçe üç olmuş oldu. Peki. E peki bunların paralel olduğunu da bana vermiş. O zaman burası kırk beş ise yöndeşlikten kırk beş buraya mı geldi? E burası da kırk beş. Peki iki nokta arasındaki bakın arkadaşlar A B mesafesini bulmak istiyorum. A B mesafesi iki nokta arasındaki uzaklıktan bulalım.
üç eksi birin karesi artı yine üç eksi birin karesi. Buradan e, ikinin karesinden dört dört arkadaşlar ne yaptı? sekiz yaptı. Demek ki şurası iki kök iki, burası da iki kök iki yaptı. Şimdi ne istiyor bakalım. A B C üçgeninin alanı yani iki kök iki çarpı iki kök iki bölü iki. Şuradan şunlar gitsin, cevabımız dört olarak bulunur. Bu sorumuzun da cevabı C şıkkı bulunmuş oldu canlar. Tamam. Peki gelelim otuza. otuzuncu soru şöyle demiş. Taban yarıçapı beş santim ve yüksekliği on santimetre olan bir dik dairesel koni ile yarıçapı beş santim olan bir küre düz bir zemin üzerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Koni ve küre yerden H yüksekliğine ve zemine paralel bir düzleme kesildiklerinde oluşan kesit alanları birbirine eşit olmaktadır. Yani arkadaşlar ikisi de dairedir, buna dikkat edin. H isteniyor bize. Peki o zaman hemen şuradan şuranın arkadaşlar bakın şuranın yüksekliğine H demiş ya buradan. O zaman şuradan hemen ben şunu şöyle yapayım. Şuradan şuradaki yüksekliği biliyorum. Şuradaki zaten bizim yarı çapımızdır. Buranın da yarı çapı hocam burası beştir. Burada bir sıkıntımız yok. Ben buraya ne demiştim? H demiştim. O zaman şuradaki mesafemiz beş eksi H. Burada birazdan Pisagor yapacağız. Bakın şu üçgende. Peki şimdi şu şekle gelelim. Burasının arkadaşlar bakın yarı çapı zaten ara kesitleri aynı olduğu için demek ki burası yarı çaptır. Burası R. Buradaki H değişmedi. Buradaki yüksekliği bana on verdiğine göre demek ki yukarısı on eksi H'tır. Gelin bir benzerlik yapalım. on eksi H'ın tamamına oran yani ona oran eşittir. R'nin şuraya arkadaşlar beşe oran. R bölü beş. Sadeleştirme yapayım hocam. Buradan iki. on eksi H eşittir iki R gelmiş oldu. Bunu birazdan kullanacağız. Peki şimdi gelin burada da bir Pisagor yapalım. Arkadaşlar şu üçgende R kare artı beş eksi H'ın karesi eşittir. beşin karesinde yirmi beş. R kare artı birincinin karesi yirmi beş eksi on H artı H kare eşittir. Ne geldi? yirmi beş gelmiş oldu. Peki buradan e, biz R kare gördüğümüz ya, ya da arkadaşlar neyi e, birbirinin cinsinden yazalım. Bakın e, buradan H kare geldi. Buradan da şöyle nasıl güzel bir şey yapabiliriz. Peki buradan bu yirmi beşler zaten birbirini götürdü. Doğru mudur? yirmi beşler birbirini götürdü. O zaman arkadaşlarım H kare eksi on tane H eşittir ne geldi? R kare gelmiş oldu. Peki devam edelim. Gelin burada biz H parantezinde arkadaşlar bakın H R kare eşittir H parantezinde, o zaman burası ne yapar? on eksi H olmaz mı? Çok güzel. Bakın burada on eksi H da burada gelmişti. O zaman şuranın yerine biz ne yazacağız artık? iki R yazabiliriz. Yani H çarpı iki R eşittir. Buradan R kare. Buradan bir tane R'yi götürelim. Demek ki canlar buradan R eşittir iki tane H gelmiş oldu. He, güzel. Gelelim. Ne oldu?
E, R yerine ben iki H yazdığıma göre o zaman arkadaşlar on, e, on eksi H eşittir iki çarpı iki H'tan buradan da dört H yaptı. E, beş tane H eşittir ondan, demek ki H uzunluğum ne olur? iki olur diyeceğiz. Zaten yükseklik isteniyordu. O da cevabımız B şıkkı bulunmuş oldu. Güzel tatlı bir soruydu. İkizkenar yamuk verilmiş. Bizden istenilen neymiş bakalım arkadaşlarım. E, A E mesafesi altı, D B üssü iki. Bizden istenilen A B üssü arasındaki mesafe. Yani şuradaki mesafe. Şurası benden isteniyor. Şimdi canlar bu, madem bu bir ikizkenar yamuksa hemen açılarımızı şöyle yazalım. Bakın aynı açılar olduğu için demek ki burası da nedir hocam? kırk beş, burası da hocam kırk beş derece. Peki ben buranın doksan olduğunu bildiğim takdirde neden? Çünkü arkadaşlar burası kırk beş, burası da kırk beş geldi. Peki o zaman ben buradaki yüksekliğime ben ya da A desek burası da ne olur? A olur. Peki arkadaşlarım burada dikkat edin. Buradaki A B uzunluğumuz buradan başlangıçta ne kadardır? sekiz artı A'dır. E peki bu yüksekliğimiz yani şuradan şuraya kadar olan mesafemiz de sekiz artı A olması için A'sı yukarıdaysa demek ki buraya kaç kaldı? sekiz kaldı. Al sana altı, sekiz, on özel üçgeninden cevabımı on olarak bulurum. Bu soru için de cevap C şıkkı bulunmuş oldu. Gelelim buna. Ee, demiş ki e, sıfır ile arkada x sıfır ile pi bölü iki arasında olmak üzere x açısının ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Gelin şurada arkadaşlar işlemleri yapacağız mecbur. Şimdi buradan hemen şuranın arkadaşlar ne olduğunu biliyorum. Bakın şuradan bir artı bir artı sinüs x bölü kosinüs x olduğunu biliyoruz. Peki şimdi hocam o zaman buradan şöyle yazalım. Sin x eksi, bakın şuradan biraz karışacak ama sin x eksi kosinüs x bölü cos x olduğunu biliyorum. Çarpı, bakın burada da arkadaşlar bunu da yazalım. Bir kere cos x cos x artı sin x, bakın sin x artı kosinüs x bölü kosinüs x eşittir iki. Şunu düzenledim arkadaşlar şurayı. Tamam. E buradan hemen dağıtma yapalım. Dağıtma yapalım. Burada ne geldi arkadaşlar? iki kare farkı. Demek ki sinüs kare x eksi kosinüs kare x üst kısmı bölü bölü e, cos kare x cos kare x e, eşittir arkadaşlar. Peki ben şu yukarısını şu yukarısını eksi, bakın şu yukarısını arkadaşlar eksi cos iki x şeklinde yazabilir miyim? Bölü kosinüs kare x. Peki biraz daha arkadaşlar sadeleştirme yapmamız için buradan da bunu bir eksi iki tane cos kare x iki tane kosinüs kare x bölü kosinüs kare x eşittir iki şeklinde bırakabilirim. O zaman içler dışlar çarpımı yapalım. Buradan iki tane cos kare x iki tane kosinüs kare x eşittir bir eksi iki tane kosinüs kare x oldu. E, iki tane cos kare x'i diğer tarafa atalım. dört tane kosinüs kare x eşittir bir oldu. Her tarafı da arkadaşlar dörde böldüğümüz zaman cos kare x eşittir bir bölü dört. Her tarafın karesini de aldığım zaman demek ki kosinüs x eşittir bir bölü iki. Peki burada arkadaşlar hangi açımız E, sıfır ile pi bölü iki arasında hangi açımız arkadaşlar bir bölü ikidir? Tabii ki de kosinüs altmış. Kosinüs altmış. E peki kos altmış olduğunda x açısının ölçüsü zaten nedir? O da arkadaşlarım pi bölü üçtür. Cevabımız bu soru için B şıkkı bulunmuş olur. Geldik otuz üçe arkadaşlarım. otuz üçte şöyle demiş. Şekilde üst yüzeyi kare olan bir masanın üzerine bir köşesinin masanın bir köşesi çakışık ikiye ayrıtlı masanın iki kenarı üzerine gelecek şekilde bir küp yerleştirmiştir. A T arası mesafe. Tamam, okuyalım. on altı. B ile N arası on iki. Diyor ki masanın yüzeyinin küpün tabanına çakışmayan kısmının alanı. Arkadaşlar bakın, bir biz buraya A, A, buraya A, buraya A desek, burası N da B desek, demek ki burası ne olur? A artı B. Bizden istenilen nedir? A arkadaşlar, A artı B'nin karesi eksi A kare. Bize çakışmayan bölge yani şuradaki arkadaşlar yeşil bölgedir. Çünkü biz masanın karesinden şuradaki tabanı çıkardığımız zaman bizden istenen olur. Peki şimdi artık silelim. Şöyle silelim. Şimdi işlemler şöyle devam ettirelim. Bakalım arkadaşlarım ne yapacağız bu soruda. Peki şimdi hemen benden burayı istediğine bakalım. Hatta bunu da düzenleyelim. A kare artı iki A B artı B kare eksi A kare. Demek ki bunlar gider. iki tane A B artı B kare benden isteniyor. Biz onu arıyoruz. Peki o zaman hemen A T mesafesini çizelim. Şuradan ilk önce birinci aşamadan şunu bir yapalım arkadaşlar. Pisagor'dan burası ne gelecektir? A artı B'nin karesi artı B kare. Doğru mudur? Peki şuradan da bir Pisagor yaptığımız zaman bakın bu bana buraya on altı vermiş. O zaman güzel bir Pisagor yapalım. A kare artı A kare artı A artı B'nin karesi artı B kare eşittir iki yüz elli altı. Şunu bir açalım hocam. Şuradan açalım. A kare artı A kare artı iki A B artı B kare artı B kare eşittir iki yüz elli altı. Burada ne yaptı? iki tane A kare artı iki tane B kare artı iki tane A B eşittir arkadaşlarım iki yüz elli altı. Doğru mu? iki yüz elli altı. Peki bu burada böyle kalsın. ikiye bölmeyelim çünkü birazdan bunu kullanacağız. Bunu kullandıktan sonra bakın canlar şunu artık kullandık. Doğru mudur? Karışmasın diye ikisini ayrı ayrı çizeceğim. Dikkat edin. Şunu şöyle silelim. Evet, şunu arkadaşlar şöyle silelim. Şimdi, şimdi de diğerini uzunluğu kullanalım. Başka ne vermişti? B ile N arasındaki mesafede bakın şurası da on iki olarak vermişti ya. Peki ben şuradaki bir ayrıtımın A olduğunu bildiğim takdirde demek ki Pisagor yaptığım zaman şurası ne yapar? A kare artı B kare karekök içerisinde. E peki buranın da A olduğunu bildiğim takdirde burada da bir Pisagor yaptığım zaman o zaman bunu da şöyle açalım. A kare arkadaşlarım A kare artı e, A kare artı B kare Eşittir nedir? Buradan da yüz kırk dört. Çünkü bana bu, buraya on iki vermiş. Tamam, şunu da düzeltelim. iki A kare artı B kare. iki tane A kare artı B kare eşittir nedir? Bu da yüz kırk dört. Şu aşağısını şöyle güzel eksiyle çarpalım. iki A kareler birbirini götürdü. E, iki B kareden B kare çıktı. B kare kaldı. Artı yukarıda iki A B kaldı. Bu da eşittir. iki yüz elli altıdan yüz kırk dördü çıkardığım zaman yüz on iki gelir. Peki şimdi bizden istenilen zaten canlar bu değil miydi? Evet. Aslında neymiş arkadaşlar? Aslında biz on altının karesinden on ikinin karesini çıkardığımız zaman da cevap yine yüz on iki olarak bulunmuş oldu. Peki hemen otuz dörde gelelim. Burada bir çizim sorusu, bir A B C dik üçgeninde A B B C diktir. Tamam. Bizden arkadaşlar direkt sin alfa istiyor. Hemen şöyle üçgenimizi çizelim. Şuradan dik üçgenimizi şöyle çizelim. Burası doksan. Diyor ki burası A, burası B, burası C. Şuradan arkadaşlar yine bir dikme daha çizmemi istedim. Burası da D'ymiş. Diyor ki sen buraya T dersen A B'ye sen T dersen B C iki T, demek ki Pisagor'dan burası nedir canlar? T kök beşte, direkt hemen onu yazdım. Pisagor yaptım. Evet. O zaman şuradan hemen ne yapalım? Bakın ne, ne istemiş? A B D açısı. Şuraya alfa dersem canlar, ben buraya beta dersem alfa artı beta nedir? doksan derece. Demek ki burası doksan ise demek ki şurası nedir? Alfa. Büyük üçgende sinüs alfa t bölü t kök beş değil mi? Şöyle t'ler gitsin mi? bir bölü kök beş. Her tarafın şöyle eşlenikle çarpmam, özür diliyorum. Kök beş bölü beş benim aradığım cevaptır. Yani bu soru için de cevabımız B şıkkı bulunmuş oldu. otuz beşe geldik. Düzgün beşgen verilmiş ve arkadaşlar D K K E'ye eşit verilmiş. Ben hemen aklımdan simetri ekseni geçti. Dikkat edin. Düzgün beşgen içerisinde C B F elli beş derece olacak şeklinde bir F noktası alınarak B F doğrusu çiziliyor. Buna göre B F doğrusunun D kenarını kestiği noktanın yeri hangisidir demiş. Canlar şimdi ben şunu biliyorum. Düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece olduğuna göre ben B K'yi şöyle çizdiğim zaman bunun simetri ekseni ve açıortay olduğunu elli beşe elli beşe elli beş olduğunu biliyorum. Şey, elli, özür diliyorum. elli dörde elli dört. Şimdi bana soruda şöyle demiş. Diyor ki arkadaşlar C B F açısı, bakın C B F F noktası nerededir ona dikkat edelim. Şurada bir yerde bir F noktası alınmış ve bakın elli dörttür ya arkadaşlar. Ben bunu şöyle elli beş yapmam lazım. Bakın elli beş yapmam lazım. Demek ki şuraya bir birim açı gelir. Bakın bir birim açı. E peki o zaman bu nereden geçiyor dostlar? Tabii ki de F E ile K'nin ortasından geçiyor. Yani E ile K arası diyeceğiz bu soru için. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Bakın şurayı sildiğim zaman. Şurayı silelim. Bir iç açımız yüz sekizdir. Ben buradan bakın B K çizdim, simetri ekseni. Simetri ekseninden bunlar açıortay elli dört elli dört. F noktası bu şuralarda bir yerde diyor ki arkadaşlar. Şuradan elli beş derece olsun diyor. elli dördü zaten burada. Demek ki şuraya bir birim kalır ki buradan geçecek. F noktası şuralarda bir yerde. C B F açısı elli beş derece çizdik. Bakın şuradan şuraya kadar artık elli beş derece. Ve bundan dolayı o zaman K ile E arası diyeceğiz. Cevabımız E şıkkı bulunmuş oldu.
A B C ve D C E dik üçgenleri B doğrusu üzerinde C noktaları ortak olarak yerleştirilmiştir. D C üçgeni sola doğru on iki birim ötelendiğinde iki üçgenin kesişim bölgesinin alanı. Arkadaşlar bakın beş, on iki, on üç değil mi? Evet. E bu da dokuz, on iki, on beş mi? Evet. Demek ki üçgen nereye gelecek? Bakın dikkat edin. Şöyle. Şöyle bir şey oldu. Peki. Yani kesişim bölgesi benden şuradaki alan. E peki o zaman hocam bakın dikkat edin arkadaşlar. Burada bir değişim olmadı. Demek ki burası beş. Burası da bir değişim olmadı. Burası nedir? doksan derece. Ben şuradan tatlı bir dikme indirmek istiyorum. Bakın canlar. Şurada bak doksan. Bunlar birbirine paralel olduğu için ben buraya beş tane T dersem buraya ne diyeceğim? dokuz tane T. O zaman temel benzerlik yaparsam beş tane T'nin tamamına oranı on dört T'ye oranı eşittir. Arkadaşlar şuraya K desek K'nın dokuza oranı. Şuradan T'leri sadeleştirelim. Ee, buradan arkadaşlar beş kere dokuz kırk beş, yani demek ki K eşittir kırk beş bölü on dörttür. kırk beş bölü on dört. Peki artık şurayı kırk beş bölü on dört, kırk beş bölü on dört bulduğuma göre taban çarpı yükseklik bölü iki, yani kırk beş bölü on dört çarpı yüksek, şey, taban çarpı yükseklik. Bu yükseklik zaten tabanımızda on iki bölü iki benim cevabım olacaktır bu soru için. Peki sadeleştirelim hocam. Buradan arkadaşlar ikiye böldük yedi oldu. Bunu ikiye böldük hocam. Ne oldu? altı oldu. E peki buradan altı çarpı şuradan da şununla şunu sadeleştirelim arkadaşlar. üç kere kırk beş yüz otuz beş bölü yedi benim aradığım cevap olacak. C şıkkı oldu. Peki gelelim otuz yediye. Dik koordinat düzleminde A B C D karesinin C köşesi x kare artı y kare çemberi üzerinde, D köşesi y eşittir iki x doğrusu üzerinde de karenin alanı. Şimdi canlar bunun eğimi nedir? ikidir. O zaman ben şuraya bir tane K dersem bunun eğimi iki K mıdır? Evet. Neden? Çünkü iki K, şurası iki K. Çünkü arkadaşlar buradan bunun eğimi arkadaşlar iki olduğu için iki K'nın K'ya oranı iki olması gerekiyor. Peki ben şuradan bir birim çemberi de şöyle çizersem, bakın dostlar, bakın şuradan Pisagor yapacağız ya. Şunu şöyle çizdiğim zaman ben buradan arkadaşlarım bakın Pisagor yaptığım zaman buranın yarıçapını kaç olarak vermiş? Kök on üç. Birim çember dedim de yarıçapı kök on üç, özür diliyorum. O zaman iki K'nın karesi yani dört K kare artı üç K'nın karesi dokuz K kare eşittir nedir hocam? Buradan arkadaşlar on üç tane K kare eşittir. Ne vermiş? on üç vermiş. Demek ki K buradan bir gelir. Karenin bir kenarı iki K olduğu için iki oldu. E peki ne istemiş? Karenin alanı, yani ikinin karesinde cevabımız dört olarak bulunur. Bu da B şıkkı bulunmuş oldu. Dik koordinat düzleminde O merkezi bir birim yarıçaplı yarım çember e, tam çizilmiştir. Buna göre pembe boyalı alanın mavi boyalı alana oranı hangisiyle ifade edilebilir demiş. Bu birim çember ol, arkadaşlar birim olduğu için burası bir birim bir birim, bunları bir birim olarak yazdım. Buradan ben sinüs alfa yazmak istesem o zaman burası sinüs alfa arkadaşlar nedir? Aslında O C bölü birdir değil mi? O zaman şurası sinüs alfa, burası nedir? Kosinüs alfadır diyebilirim. Peki şuraya alfa, şuraya beta, şuraya tekrardan alfa desem pembe boyalı bölgenin alanı yani kosinüs e, alfa çarpı sinüs alfa bölü iki Bölü arkadaşlar tamam, bu e, kosinüs alfa çarpı sin alfa bölü iki. Bölü diyeceğim arkadaşlar. Şu mavi bölge sinüslü alandan bir bölü iki çarpı ondan sonra bir çarpı bir çarpı ne diyeceğiz? Sinüs alfa diyeceğiz. Yani şurada direkt şunu şöyle yazmak istiyorum. Sin alfa bölü iki şeklinde yazabilirim. Sin alfa bölü iki. Tamam, gelin bunu yukarıda yazalım. Kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü iki çarpı arkadaşlarım iki bölü sinüs alfa. Şuradan sin alfalar gitsin. Cevabımız kosinüs alfa olarak kalacaktır. Bu da bu şekilde geldi. Gelelim otuz dokuzuncu sorumuza. Neslihan matematik öğretmeninin verdiği çemberde açı sorusu hazırlama ödevini yapmak için elindeki mavi ve sarı renkli tamam eş daire çizmiştir. Kesmiştir. Sonra mavi renkli daire A dilime, sarı renkli B, B, B eşit dilime bölmüştü. Daha sonra mavi ve sarı renkli dilimlerden D E eşittir iki tane E F, tamam güzel. Sorunun cevabı seksen derece olduğuna göre Neslihan'ın mavi ve sarı, bakın D E C'nin arkadaşlar seksen olduğunu bulmuş. Bakın şurası. Diyor ki Neslihan'ın mavi ve sarı renkli daire böldüğü toplam parça. Güzel. O zaman hocam bakın şunlar aynı arkadaşlar yarıçaplar olduğu için demek ki burası yüz seksenden yüz otuz ikiye çıkardım. ikiye böldüm. Demek ki burası kaç gelir hocam? yirmi dörde. Burası da nedir? yirmi dört diyeceğiz. Peki devam edelim hocam. Buradaki arkadaşlar şurada bir oran daha vermiş. Demek ki şu E F bakın merkez açı olduğu için demek ki şurası yirmi dörttür. E F'nin yerine yirmi dört yazarsam D E nedir? kırk sekizdir. Gelin D E yerine şuraya kırk sekiz yazalım. Bu da merkez açı olduğu için demek ki şurası da kırk sekiz açıdır. Peki yüz seksenden ikiye böl arkadaşlar yüz seksenden kırk sekizi çıkarıp ikiye böldüğümüzde buraya altmış altı altmış altı gelir. Peki o zaman arkadaşlar burası bu şekilde geldi. Peki diğerine bakalım. Bu diğer açımızı da şöyle bulalım. Bu da yarıçaptır değil mi? Peki üç yüz altmıştan biz yüz otuz iki, altmış altı, sekseni çıkardığımız zaman şuradaki açımıza seksen iki derece kalır. Burası da seksen iki derece kalır. Şuradaki açımız arkadaşlar seksen, seksen iki, seksen iki, buraya on altı kalmış oldu. Şimdi bakın. Biz başlangıçta arkadaşlar bunu kaça böleceğiz? üç yüz altmışı biz bakın şurada ne demişti? Bakın demişti ki kaç dilime, niye böyle? Peki. Diyor ki arkadaşlar mavi renkli daireyi A eşit dilime, sarı renkli daireyi B eşit dilime bölmüştü. Daha sonra mavi renkli. Tamam. Şimdi o zaman buradaki açımız başlangıçta arkadaşlar bakın kırk sekiz, yirmi dört daha yetmiş iki. Demek ki üç yüz altmışı biz yetmiş ikiye böleceğiz. Buradan kaç? beş birime ayrıldı. Demek ki bu A beştir arkadaşlar. B'yi de bulalım. B de üç yüz altmışı biz kaça böleceğiz hocam? Buradan dikkat ederseniz arkadaşlar şurası artık kırk derece. O zaman kırka böldüğümüz zaman burada ne gelecektir? Bu da B bize arkadaşlar dokuz olarak bulunacaktır. E peki B dokuz, A da beşti, toplamlar ne gelecektir? on dört gelecektir bu soru için cevabımız.
Son sorumuz. Aşağıda verilen A B C ikizkenar üçgeni ve E B C dikdörtgeni tamam. Diyor ki mavi bölgenin alanı yeşil bölgenin alanı eşit ve kırk sekiz birim karedir. Peki o zaman arkadaşlar mavi bölgenin çevresi tamam. B E uzunluğu nedir? İlk önce şöyle tam çıksın diye şuradan tatlı bir tane dikme indiriyorum. Bakın arkadaşlar şurası. Ben buraya ne diyeyim? Ben buraya iki tane K demek istiyorum. Burası da iki K. Şunun yüksekliğine de iki T diyorum. Bakın mavi bölgenin alanı yirmi, şey kırk sekiz ise çarpalım. iki T çarpı dört K bölü iki eşittir nedir hocam? kırk sekiz. Burada ikiler gitsin. dört tane T K eşittir nedir hocam? dört tane T K arkadaşlar ee, demek ki kırk sekizdir. Peki o zaman bakın dört K burada ya, o zaman ben buraya direkt artık T diyebilirim. Doğru mu? E o zaman burası artık T'dir. Bakın şurası T. Yani şuradaki yeşil bölgenin alanı da kırk sekiz olduğu için dört K çarpı T arıyorum zaten. Bu şekilde söyleyeceğim. Peki burası iki K ise burası yine iki K'ya iki K. Burası arkadaşlar burasını ne olduğunu biliyoruz. Bakalım bakalım. Ha bu arada şunu da demiş. Mavi bölgenin çevresi yeşil bölgenin çevresi. Yeşil bölgenin çevresi ne oldu? iki, dört, altı, sekiz. sekiz K artı iki T. E peki buradan zaten arkadaşlarım dört K'sı burada var mı zaten? Bakın dört K'sı burada, demek ki dört K artı iki T bize lazım. E demek ki burası da e, bir tane T'sini bura T artı iki K, burası da T artı iki K olmuş oldu. Doğru mudur? Evet şöyle. Yani buranın da çevresi arkadaşlar sekiz A, sekiz K artı iki T olması gerekiyordu. Peki şimdi gelelim burada bir Pisagor yapalım. B uzunluğu bulmak için. Şuradan bir Pisagor yapalım. iki K'nın karesi. Bakın iki K'nın karesi artı iki tane T'nin karesi eşittir T artı iki K'nın karesi. Peki hocam devam edelim. Buradan dört tane K kare, dört tane K kare artı dört tane T kare eşittir nedir? Buradan T kare artı birinci ile ikincinin arkadaşlar iki katı dört tane K T, dört tane K T artı dört tane K kare geldi. Peki şuradan dört tane K kare birbirini götürdü. dört T kareden T kare çıktı. üç tane T kare eşittir hocam dört tane K T geldi. Peki şuradan bir tane arkadaşlar T'yi de şöyle sadeleştirdiğimiz zaman demek ki üç tane T dört tane K ya eşit gel-, geldi. Peki e, şimdi bizden istenilen ne canlar, bakalım başka bir şey var mı? Peki buradan başka başka B E uzunluğunu istemişti değil mi? E, B E uzunluğu zaten arkadaşlar neydi? Bakın şöyle birazcık bekletelim bakalım ne demişti bize. Bakalım. E burada arkadaşlar e, biz T yerine ne yazacağız? dört K bölü üç yazacağız. O zaman burası dört K bölü üç. Peki şimdi alanımızı yazalım. Bakın dört K bölü üç çarpı dört K eşittir nedir? Bu da arkadaşlar yine kırk sekize eşitti. dört kere dört on altı. Buradan on altı ile sadeleştirdim buradan. üç K kare eşittir dokuz.
Demek ki K ne geldi buradan? K eşittir üç geldi. Peki K eşittir üç ise şunları biz silelim. K eşittir üç bulduğumuza göre K eşittir üç bulduğumuza göre demek ki dört çarpı üç bölü üç arkadaşlar bu bize T'yi verecektir. Şunlar gider. Demek ki T değerimiz dörttür diyeceğiz. Cevabımız A şıkkı bulunmuş oldu. Bu da birazcık uzun arkadaşlar işlemli sorular oldu. Peki arkadaşlar bir kusurumuz olduysa affedin. Bazı yerlerde biraz işlemler uzun olduğu için bir sıkıntımız varsa da kusuruma bakmayın. Elimden geldiğince arkadaşlar anlamanız için biraz sakince anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.